Merhaba arkadaşlar, ben Musa Velikelek. Bugün KaravanHan'ın yeni ürettiği karavanımızı inceleyeceğiz. Karavanımızda on adet üç yüz otuz watt pik solar panelimiz bulunmaktadır. Ayrıca sistemimize bağlı beş kilowatt Growatt invertörümüz ve iki yüz amper Megacell lityum akümüz bulunmaktadır. Şimdi de sizlere karavanımızın içini tanıtacağız. Karavanımızda dört adet koltuk bulunuyor. Aynı zamanda bu koltuklar, e, yatağa da dönüşebiliyor. Gördüğünüz şekilde. Ve bir güzel özelliğimiz daha var. İstediğimiz zaman koltukları masa olarak da kullanabiliyoruz. Kanepelerin altında bulunan bölme, bölmelerimizde istediğiniz gibi kullanabileceğiniz saklama alanlarınız ve yolculuk esnasında hiçbir eşyanızın düşmemesi için kilit mekanizmaları bulunuyor. Aynı şekilde yukarılarda da kullanabileceğiniz saklama alanlarınız bulunmaktadır. Karavanımızda kullanılan bütün mobilyalarda kilit sistemi mevcuttur. Yolda giderken güvenliğiniz bizim için önemlidir. Aynı zamanda otobüsümüzün ön bölümünde on sekiz bin B T U Daikin klimamız bulunmaktadır. Kablosuz internet, alarm sistemimiz, güvenlik kara-, kameralarımız, hepsini online olarak yönetebiliyorsunuz. Ve ailecek oturup eğlenebileceğiniz sinevizyon sistemimiz de bulunmaktadır. Buradan Wi-Fi ile projektör aracılığıyla istediğiniz filmi açıp ailenizle keyifli bir şekilde izleyebilirsiniz. Karavanımızda bir adet Siemens bulaşık makinemiz, ankastre ocağımız, davlumbazımız, Vestel çamaşır makinemiz ve yine, e, Siemens buzdolabımız bulunmaktadır. Karavanımızda daha otantik bir hava oluşturabilmek için kullandığımız sobamız, aynı zamanda bütün boş alanları değerlendirdiğimiz kesme tahtamız, Burada bir çalışma tezgahımız bulunmaktadır. Evet, merhabalar. Şimdi de lavabomuza geldik. Lavabomuza bir adet pisuvarımız, klozetimiz ve lüks detaylarıyla lavabomuz bulunmaktadır. Evinizdeki lüks hayatınızdan hiç ayrılmadan karavanımızda aynı şekilde yaşayabilirsiniz. İçinde bulunan jacuzzi'miz ve çift kişilik ebeveyn yatağımız sayesinde. Burada da yine aynı şekilde özel eşyalarınızı koymanız için yeterince bir saklama alanımız mevcuttur. Buradan da karavanımızın çatısına çıkmak için kullanabileceğiniz merdiven sistemimiz bulunmaktadır. Yazın güneşli günlerde panelleri açarak orayı bir teras olarak kullanabilirsiniz. Karavanımızın sigortaları burada bulunmaktadır. Sigortalarımız haricinde ekstra herhangi bir kaçak durumunda sistemin güvenliği alan kaçak akım rölesi bulunmaktadır.